Short açılacak, dikkat et.
İki var lan orada. Sağda da var. Oğlum göstermeyin daha fazla, göstermeyin.
Kanka dedim ama açılmayalım.
Kanka göstermeyin daha fazla. Mal mısınız?
Odin var bir tane.
Berke sana oyun oynatıyorum. Gel C'deki orbu bana aldırt bir tane.
Double gel. Bravo Emrah. Gel C.
Gel abi.
Ultim geldi mi?
Orbu al, ultim gelecek. Orbu alırsam ultim gelecek.
Benim ya da şey çekmiş belli.
Çok geç aldılar ya, biz de alırız karşı.
Berke gelsene o adam kaldıralım ya. Berke gel 4'e 2'yiz gel.
Dur bir silah al eline.
Evet.
Ultini kullandıracağım sana.
Var arkası var, arkası var.
Beni kaldır.
Bekle bekle.
Gel biraz Berke biraz hafif.
Atladı o, atladı atladı. Emrah gel kaldır. Dikkatli ol.
Beni kaldır beni.
Kaldır birini.
Görevin daha bitmedi.
O da iyi.
Oyna short'tan oynayın.
Aman gidelim.
Arka var.
Arka dikkat.
Window gelecek bak, dikkat et.
Uy.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Heal var mı Emrah? CT geldi, CT geldi.
Son 30 saniye.
Bir saniye Berke.
Senin için.
Heaven ve CT.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Can CT olabilir. Helal be, çok iyi.
Emrah eli aldık seninle ya.
Tertemiz abi.
Odin'i kim çekmiş?
Bu yarının son turu.
Açın keselerin ağzını.
11'e 1 aldık mı?